Merhabalar, Portakal Çiçeği Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tencerede fincanda sufle yapacağım. Bunun için karıştırma kabıma iki adet yumurtam vardı. Yumurtamı alıyorum. bir çay bardağı yüz milim toz şekerim vardı. Toz şekerimi de alıyorum. Ve mikser yardımıyla yumurtam köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Evet, yumurtam ve şekerim istediğim kıvama geldi. Şimdi içerisine diğer sıvılarımı karıştırıyorum. yüz milim bir çay bardağı eritilmiş tereyağım vardı. Tereyağımı ekliyorum. bir su bardağı sütüm vardı. Sütümü de ekliyorum. iki yüz milimlik. Ve yine mikser yardımıyla bir dakika daha çırpıyorum. Evet, bu da hazır. Şimdi katı malzemelerimi ekliyorum. bir su bardağı elenmiş unum vardı. Unumu ekliyorum. bir paket kabartma tozum ve bir paket vanilyam vardı. Onları da ekliyorum. bir paket elli gram kakaom vardı. Kakaoyu da ekliyorum. Ve yine aynı şekilde kıvama gelene kadar mikser yardımıyla çırpıyorum. Evet, kek hamurum hazır. İstediğim kıvama geldi. Şimdi bunları bir kepçe yardımıyla fincanlara eşit şekilde paylaştıracağım. Görüyorsunuz, tam bir kek kıvamında. Her fincanın yarısını biraz geçecek kadar dolduruyorum. Tüm fincanlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Evet, fincanlarımı doldurdum. Benim yaptığım ölçüde altı fincan çıktı. Şimdi her fincanımın ortasına iki tablet çikolata bırakıyorum. İsterseniz bitter, isterseniz sütlü. Ben sütlü çikolata kullandım. Tamamen sizin arzunuza kalmış. Fincanlarınızın büyüklüğüne göre de sayısı değişebilir. Şimdi fincanlarımı bir tencerenin içine oturtacağım. Evet, fincanlarımı tencereye aldım. Şimdi tenceremi ocağa alacağım ve fincanlarımın yarısına gelecek kadar kaynamış su ekleyeceğim. Özellikle kaynar su ekliyoruz. Püf noktalarından biri bu. Kaynar suyu ekledikten sonra üç dakika tenceremizin ağzı açık bir şekilde kaynatıyoruz. Daha sonrasında üzerine bir havlu kapatıp tenceremizin kapağını kapatıp sekiz dakikada o şekilde toplamda on bir dakika tenceremizi ocağın üstünde bırakıyoruz. Dakikası da çok önemli. İstediğimiz kıvamda olması için. Birazcık fazla tutarsak eğer kek kıvamında olur. Sufle olmaz o zaman.
on bir dakika sonra tenceremi ocağımın üstünden alacağım. Evet, ağzı açık kaynattıktan sonra kapattım. Evet, on bir dakika sonrasına fincanlarımı aldım. Şimdi üzerlerini pudra şekerleriyle kaplayacağım. Sonrasında da size kıvamını göstereceğim. Evet, bir tane fincanımı alıyorum. Tatlı kaşığı yardımıyla size içerisini göstermek istiyorum. Evet, tam istediğimiz akışkan kıvamda oldu. Herkese afiyet olsun.